Hoş geldin, bugün seni romantizmin başkentine ama aslında hiç de romantik olmayan bir Paris'e götürüyorum. Paris'in orta çağdaki hali nasıldı? Bugün romantik Paris'i biliyoruz ama bin iki yüzlerde Paris çok karanlık ve kirliydi. Sokaklar dar, lağım sistemi yoktu, Sen Nehri hem içme suyu hem de çöpler için kullanılıyordu. İnsanlar pencereden dışarıya çöp dökerdi. Düşünsene, Eyfel Kulesi yok, geniş bulvarlar yok. Paris aslında kokan ve kaotik bir şehirdi ama işte bu kaos, Paris'i bir gün Avrupa'nın kalbi yapacaktı, bekleyin anlatacağım. Paris ne zaman ve nasıl güzelleşti? bin sekiz yüzlerde Napolyon üç şehri yeniden inşa ettirdi. Baron Haussmann, eski dar sokakları yıktırıp geniş bulvarlar açtı. Bugün Paris'i eşsiz kılan kafeler, meydanlar ve büyük caddeler o dönemde ortaya çıktı. Yani romantik Paris aslında planlı bir projeydi. İlginç olan, Eyfel Kulesi bin sekiz yüz seksen dokuzda dikildiğinde çoğu Parisli kuleyi korkunç buluyordu. Ama Paris'in asıl şok edici sırrı birazdan geliyor. Paris neden dünyanın sanat başkenti oldu? bin dokuz yüzlerde Paris, sanatçıların ve düşünürlerin merkeziydi. Picasso, Monet, Van Gogh gibi isimler burada eserlerini yarattı. Kafelerde edebiyatçılar buluşuyor, moda evleri Paris'i vitrin yapıyordu. Bu yüzden Paris sadece bir şehir değil, bir ilham kaynağıydı. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi işgaliyle bu özgürlük havası kesintiye uğradı. İşte bu yüzden Paris, sadece Eyfel'den ibaret değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler, tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.